Herkese merhaba. Didem'le Göz Kararı programına, kanalına hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel bir tarifle geldim. Tek bir kuralımız var biliyorsunuz. Pratik olması. Ölçülerimiz de göz kararı. Çünkü birçok şey tarifi yaparken mutlaka işte dozunu, yumuşaklığını, pişmesini, süresini birçok şeyi değiştirebiliyor. Ben size nasıl güzel hale gelebildiğini, gerçekten o tarifi doğru yapıp yapmadığınızı nasıl anlayacağınızı da anlatacağım. Kurabiye yapacağız ama henüz adını bilmiyorum. Çünkü kafadan atılmış bir tarif. Birazdan adını da söyleyeceğim. Adını söylerim birazdan. Çok pratik kurabiyelerden bir tanesi. Yumurta, biraz yağ, katı ve sıvı yağ. Ondan sonra birazcık pudra şekeri, nişasta var tarifimizde. Fark etmez ne nişastası olduğu. Un var. Sonra başka kabartma tozu ve vanilya koyacağız. İşte bu kadar, malzemelerimiz bu kadar. 2 tane yumurta iyidir. Ortalama 20 tane falan kurabiye çıkıyor bu tarifte. Biraz büyükçe oluyorlar, merak etmeyin. Pudra şekerimi ekliyorum. Ortalama böyle bir kase, bir orta boy bir kase. Şekerini siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada az evvel unuttum söylemeyi, parça çikolata, damla çikolata da var bu tarifte. Çok daha güzel bir hale geliyor. İsterseniz koymayabilirsiniz tabii ki. İsteyenler biraz da ceviz ekleyebilir. Benim galiba cevizim yok. Bunu şimdi kaşıkla da karıştırabilirim ama blenderla karıştırsam çok daha iyi olur. Güzelce karıştırdık. Eridi. Homojenize oldu. Şimdi içine neler katacağız? Şimdi biraz sıvı yağ, birazcık da tereyağı koymak istiyorum. O tereyağı da kıvamını güzelleştiriyor. Birazcık sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Yine bu da göz kararı. İstediğiniz şekilde azaltıp artırabilirsiniz. Kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi sıvı yağ koyduk. Biraz da tereyağı ekliyorum. Kıvamını güzelleştiriyor çünkü. Hamur kabartma tozu.
Bir tane vanilya, bir paket. Damla çikolatalarımızı eklersek iyi olur. Çünkü sonra karıştıramayabiliriz. Şöyle bir kase kadar da damla çikolata ekledim. Şimdi göz kararı unumuzu ekliyoruz. Biraz nişasta ekliyoruz. Ve yoğurmaya devam. Nişastayı 2-3 kaşık ekleyebilirsiniz. Bu arada bir şey unuttum. Muhtemelen sizler de unuttunuz. Fırını çoktan açmış olmamız gerekiyor. 180 derece sıcaklıkta olmadan, henüz o sıcaklığa gelmeden tepsiyle kurabiyeleri fırına verirsek hepsi verdiğimiz şeklin dışına çıkacaktır, yayılacaktır. Haberiniz olsun. Daha işleme başlamadan, bu tarife başlamadan fırını 180 dereceye ayarlıyoruz. Fırın tepsilerinizin içine yerleştirdiğiniz yağlı kağıtlar bazen durmuyor ya, böyle bizi çıldırtıyorlar, hareket halinde oluyorlar sürekli. Tepsinizin içini şöyle birazcık ıslattığınız zaman çok kolay bir şekilde yağlı kağıtlar yapışacaktır. Haberiniz olsun. Bu kurabiyeye bayılacaksınız. Dediğim gibi çok kızartmamaya bakın ki kuru olmasın, sert bir kurabiye olmasın. Yapınca bana teşekkür edeceksiniz. Harika. Kahve olurken, çayınız demlenirken 15 dakika içinde oluyor. Afiyet olsun. <clears throat> Boğazına kal.